Dün yapılan bomba açıklama ve ardından gelen zorunlu istifa. Zorunlu istifa diyoruz çünkü bir bildiğimiz var. İstifa öncesinde yapılan açıklamaya geri dönelim. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı tam olarak şu sözleri söylüyor. Parti yetkili kurulları şu anda Kemal Bey'i onaylayacak noktada değil. Şimdi gelelim perde arkasına. Kılıçdaroğlu'nun karşılama grubuna iyi bakın. Hemen arkasında Cihan Paçacı. Gayet pozitif, gülümseyen bir tavırda. Buraya kadar her şey gayet normal. Asıl olay sonrasında. Toplantı on üç otuzda başlıyor. Tam on altı on beşte Cihan Paçacı'nın istifa açıklaması geliyor. Merkezden ayrılan Paçacı'nın karşılamadaki halinden eser yok. Sinirli, üzgün, suratı asık. İYİ Parti kulislerinden aldığım bilgiye göre Paçacı'nın bileti toplantıda kesilmiş. Karşılama sırasında hiçbir şeyden haberi yokmuş ve tüm partililere seçime kadar konuşma yasağı getirilmiş. Anlaşılan toplantıda fırtınalar kopmuş, Kılıçdaroğlu'na jest olarak kelle verilmiş. Peki bu İYİ Parti Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak anlamına gelir mi? Kulislere göre hayır. Kriz şimdi İYİ Parti'de. Yorumlarınızı bekliyoruz.